Bugünün asıl mezunları, anne babalarımız, kıymetli hocalarım, sevgili arkadaşlarım. Birazdan okuyacağım bu şiiri geleceğin eğitimcisi, anne baba adayları olan siz arkadaşlarıma bu sene mezun vermeyen Gazze'ye ve Doğu Türkistan'a armağan etmek istiyorum. Mescid-i Aksa'yı gördüm düşümde. Bir çocuk gibi ağlıyordu. Varıp eşiğine alnımı koydum. Sanki bir yeraltı nehir gibi çağlıyordu. Gözlerim yollarda bekler dururum. Nerede Müslüman kardeşlerim diyordu. Nerede Müslüman kardeşlerim diyordu bir ses. İlk kıblesi benim Ulu Nebi'nin. Unuttu mu bunu acaba herkes? Burak dolanırdı yörelerimde. Miraca yol veren hız üssüydim. Bellidir kutsallığım şehir ismimden. Her yana nur saçan bir kürsüydim. Hani o günler ki binlerce mümin tek yürek halinde bana koşardı. Hem şehrim nebiler yüzü hürmetine cevaba erişen dualar vardı. Şimdi kimsecikler varmaz. Müminde yoksunum, tek ve tenhayım. Rüzgarlar silemez gözyaşlarımı. Çöllerde kayıp giden bir yetim vahayım. Mescid-i Aksa'yı gördüm düşümde. Götür Müslümana selam diyordu. Dayanamıyorum bu ayrılığa. Kucaklasın beni İslam diyordu. Mescid-i Aksa'yı gördüm düşümde. Götür Müslümana selam diyordu. Dayanamıyorum bu ayrılığa. Kucaklasın beni İslam diyordu.